Nasıl niye ana? Reyhan oradan bırakayım. Senin nasıl bir vicdanın var anacığım? Reyhan'ın o adamlarla kalmasına gönül nasıl el veriyor?
Oğlum mesele o değil. Mesele senin Reyyan'a sevdan. Susmayaydın o zaman. Susmayaydın. Ben Reyyan'a sevdalıyım diyeydin. Ne yapacaksın şimdi? Adamın kapama yaptığını alıp kendine karı mı yapacaksın?
Yapacağım. Gideceğim o konağa, alacağım Reyhan'ı.
Oğlum, o avludan seni sağ çıkartırlar mı? Ben bu kapıdan evladımın tabutla gelmesine nasıl müsaade edeyim? Göndermem seni Azat. Benim ölüm çıkar, sen bu konaktan çıkamazsın. Analık hakkımı helal etmem sana. Sütümü helal etmem.
Ana.
Bana evlat acısı yaşatma Azat. Göm. Göm oğlum. Kalbine göm sevdanı. Yoksa beni buraya gömeceksin Azat. Allah rızası için yalvarıyorum ne olur.
Ana, ana.
Oğlum. Oğlum.